Merhaba arkadaşlar. Üniversite tercih sonuçları açıklandı ve bu üniversite tercih sonuçlarının açıklanmasının sonrasında Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni kazanan öğrenciler gelip benim videolarımın altına çeşitli yorumlar yapmaya başladı. Ki bunlar da oldukça normal zaten. Bu yorumları yapmanızı ben istiyorum ki size yardımcı olabileyim ki mümkün olduğunca az sorun yaşayarak bölüme başlayabilin, derslerinize başlayabilin. Zaten yeterince günümüzde problem var, hastalık şuydu buydu. Daha fazla sorunla karşılaşmadan bir an önce eğitiminize başlayabilin istiyorum. Öncelikle ben e, bu bahsettiğiniz sorulardan videolarımda az çok zaten bahsediyordum. İşte ulaşım olsun, nerede kalabilirsiniz olsun, hazırlık öğrencilerine tavsiyeler olsun, hazırlık nasıl olacak gibi gibi. Ancak ben bunlardan cevaplandırmadıklarımı, videolarımda dağınık olarak bahsettiklerimi tek bir başlık altına toplayayım diyorum. Bu videomuzda Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin ders yapılan yerleşkelerine nasıl ulaşım sağlayabilirsiniz bu konudan bahsedeceğim. Bu ulaşım konusunda en çok tercih edilen yollardan ve merkezden yapılan ulaşım konusu üzerinde duracağım. Yoksa e, işte oradan nasıl gidebilirim, buradan nasıl gidebilirim? Yani bir fakülteye bin bir farklı yoldan, belki binlerce, belki milyonlarca farklı yoldan, güzergahtan gidebilirsiniz. Bu yüzden ben en çok tercih edilen, en çok kullanılacak güzergahı size anlatacağım. Öncelikle Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne yeni başlayan ve hazırlık okuyan öğrenciler nerede eğitim alacaklar? Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin şu an haritada gördüğünüz şu yerleşkesinde eğitim alacaklar. Burası Milli İrade Yerleşkesi olarak veya Milli İrade Binası olarak geçmekte. Bu binada, bu yerleşkede aynı zamanda spor bilimleri bölümünü kazanan arkadaşlar da eğitim alacak. Peki biz bu üniversiteye, bu yerleşkeye nasıl gelebiliriz? Buraya Kızılay'dan iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz yetmiş dokuz nolu hatlar bulunmakta, EGO hatları bulunmakta. Peki Kızılay'da hangi duraktan bineceksiniz? Açıkçası ben Kızılay'da bunun hangi durakta olduğu konusunda bir fikrim yok. Ben genelde Sıhhiye'den biniyordum. Sıhhiye'de Sıhhiye Köprüsü'nün ilerisinde, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin gerisinde, aşağı yukarı şurada bir yerde bunun durağı bulunmakta ve ben oradan biniyordum. Bu videoyu izleyen arkadaşlardan bu durağın Kızılay'da nerede olduğunu bilen varsa videonun altına yorum olarak bırakırsam arkadaşlar adına çok sevinirim. Diyelim ki biz Kızılay'dan veya Sıhhiye'den bu otobüse bindik. Tam olarak nerede ineceğiz? <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Osmanlı Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin yakınlarında. Hemen şurada karşıda BİM var. BİM'in yanında işte ne bileyim şuradaki siz yolu az çok görüyorsunuz. Burada iniyorsunuz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi yürüyerek şu güzergahı takip ederek veya işte ne bileyim şuradan şu güzergahı takip ederek üniversiteye ulaşabiliyorsunuz.
Daha önceki videomda da bahsettim. Bu üniversitenin hemen yanında Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin on beş Temmuz yerleşkesi bulunmakta. Dolayısıyla burada okuyacak arkadaşlar da bu güzergahı takip edebilir. Otobüsle Kızılay'dan Sıhhiye'den gelebileceğiniz gibi aynı zamanda İvedik metrosu üzerinden de bu üniversiteye ulaşım sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen İvedik metrosunun yanında yürüme mesafesinde Ego durağı bulunmakta. Bu Ego durağına binerek buradan otobüsle yol alabilirsiniz. Bundan iki yıl önce ben formasyon alırken ben formasyonu şurada gördüğünüz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin on beş Temmuz yerleşkesinde aldım. Ben buraya otobüse gelirken yanlış hatırlamıyorsam üniversitenin tam olarak önünde duran bir tane hat vardı. Şu an hat, Ego hattının numarasını hatırlamıyorum. Ancak bu hat Sıhhiye'den veya Kızılay'dan hat, yanlış hatırlamıyorsam beş dakikada bir veya bir saatte bir kalktığı için açıkçası ben bunu çok fazla önemsemiyordum. Sizin de çok fazla önemsemenizi önermem. Bu üniversiteye merkezden gelecek arkadaşların da kullanacağı yol yüzde doksan ihtimalle Milli İrade binasına gelen arkadaşların kullandığı yolla aynı olacaktır. Sadece siz biraz daha fazla yol yürümek zorunda kalacaksınız. Bunun yanı sıra bu on beş Temmuz yerleşkesinin ve Milli İrade binasının bulunduğu ETLİK oldukça merkezi bir yer. Ankara'nın en merkezi yerlerinden bir tanesi diyebiliriz. Merkeze sadece on on beş dakika bir, e, minibüs otobüs yolculuğu mesafesinde. Bu kadar merkezi olması dolayısıyla ulaşım aslında oldukça rahat. Siz eğer merkeze oturmuyorsanız bile bu civarda oturduğunuz zaman şurada gördüğünüz ETLİK Caddesi üzerinden, Halil Sezai, Halil Sezai Erkut Caddesi üzerinden veya ne bileyim bu civardaki, e, ana caddeler üzerinden sürekli olarak minibüs, minibüs seferleri bulunmakta. Mesela Demetevler minibüsleri Ostim'den başlayarak Keçiören'in, e, en uç noktalarına kadar gitmekte. Bu yüzden ulaşım konusunda endişe etmenize gerek yok eğer burada okuyor iseniz. Şimdi gelelim benim çilekeş kardeşlerimin okuyacağı yere, Esenboğa'ya. Esenboğa'ya birkaç farklı şekilde ulaşabilirsiniz. Bunlardan birincisi Ego hatlarıyla. Kızılay'dan dört yüz yetmiş dört Ego hattı kalkmakta. Bu Ego sizin diğer kullanacağınız seçeneklere göre en hızlı olan Ego olacaktır. Yaklaşık olarak kırk dakika içerisinde siz kendinizi üniversitede bulma şansınız var. Bunun yanı sıra Sıhhiye'den dört yüz seksen altı ve dört yüz yetmiş iki Ego hatları kalkmakta. dört yüz seksen altı Ego hattı ile yaklaşık olarak elli dakika ile bir saat arasında ortalama bir sürede Esenboğa'da bulunma şansınız var. dört yüz yetmiş iki ise sizi en uzun sürede Esenboğa'ya u-, ulaştıracak olan Ego hattıdır. Bunun sebebi de kendisi Saray'a geldikten sonra, Sarayköy'e geldikten sonra şöyle göstereyim.
Şurada bulunan, şu civarda bulunan Karyağdı dediğimiz bir köyü dolaşması. Bu köyde geçirdiği on on beş dakikalık fazladan süre nedeniyle siz üniversiteye aşağı yukarı elli dakika ile bir saat on dakika arasında bir süreçte gideceksiniz. Peki ben Sıhhiye'den otobüse bindim. dört yüz seksen altı veya dört yüz yetmiş iki veya Kızılay'dan dört yüz yetmiş dörde bindim. Nerede ineceğim? Nerede bineceğim? Nerede ineceğim diye bir derdiniz bulunmasın. Çünkü siz ilk durakta biniyorsunuz, son durakta iniyorsunuz. İlk durakta yani Sıhhiye'de bindiğiniz otobüs size dediğim gibi bir saatlik aşağı yukarı bir yolculuk sonrasında şu gördüğünüz otuz otuz beş kilometrelik bir yolu alarak üniversitenin sadece elli altmış metre dışına kadar getiriyor. Burada da otobüslerin üniversitenin içerisine öğrenciyle beraber girmesi yasak olduğu için siz üniversitenin dışında inerek güvenliğe doğru yürüyorsunuz ve daha sonrasında işte aşağı yukarı şu tarafta, şuralarda güvenlik bulunur. Siz buradan buraya kadar yürürsünüz. Daha sonrasında şurada A blok bulunur, burada B blok bulunur, şurada C blok bulunur. Sizin ders yapacağınız blok hangisi ise ona yönelirsiniz. Peki ben Esenboğa'ya sadece Ego hattıyla mı gidebilirim? Hayır. Bunun yanı sıra Gençlik Parkı'nın hemen yanında, Ulus metrosunun dibinde, on dokuz Mayıs Stadyumu'nun karşısında. Buradan beyaz minibüs hatları kalkar arkadaşlar. Buradan da aşağı yukarı iki buçuk lira civarında bir ücret vererek üniversiteye ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Bunun dışında merkezden diyemeyeceğimiz ancak üniversiteye çeşitli yerlerden de ulaşım söz konusudur. Mesela Çubuk'tan minibüsler gelmekte. Bunun yanı sıra Esenboğa'nın köylerinden üniversiteye minibüsler gelmekte. Ancak ben bu minibüsleri hiç kullanmadığım için size şu güzergahı takip ediyorlar diye bir güzergah çizmem mümkün değil. Aynı şekilde hem Ulus'tan kalkan minibüsler hem Çubuk'tan veya Esenboğa'nın köylerinden kalkan minibüsler sizi üniversitenin içine kadar getireceği için, üniversiteye birkaç adım kala ya kadar getireceği için sizin nerede ineceğim derdiniz bulunmayacak. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin Esenboğa yerleşkesinde bir metro projesi bulunmakta. Bu metro projesi iki farklı yoldan geleceği söylenmekte. Yani iki farklı ihtimal söz konusu. Ya şuradan Keçiören'den Keçiören metrosunu uzatarak Esenboğa'ya bir metro hattı yapılacak veyahut tamamen merkeze bağlı şekilde Şurada bulunan siteler üzerinden üniversiteye bir metro hattı götürüleceği söylenmekte. Keçiören'den yap- yapılması planlanan metro hattı daha yakın olduğu için ben bunun en erken beş yıl içerisinde yapılabileceğini düşünüyorum. Ancak siteler tarafından gelecek olan metro hattı çok çok uzun olacağı için ben bunun iki bin otuz yılından önce kolay kolay yapılabileceğini düşünmüyorum. Buna ihtimal vermiyorum. Umarım haksız çıkarım ve en yakın zamanda bu metro hattına kavuşuruz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin bir başka yerleşkesi olan Bilkent yerleşkesine ulaşım ise şekilde gördüğünüz gibi tamamen Kızılay'dan metro üzerinden yapılmakta. Çeşitli otobüs hatları bulunsa da ben size metroyu tavsiye ederim. Metronun verdiği rahatlığı inanın otobüste bulamayacaksınız. Kızılay'dan metroya bindikten sonra Bilkent'teki metro istasyonuna iniyorsunuz. Daha sonrasında bu yolu ise Ego otobüsüyle geliyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla tıpkı Esenboğa'da olduğu gibi bu Ego hattı da sizi üniversitenin çok çok yakınına kadar bırakıyor. Peki Çubuk'ta eğitim alacak arkadaşlarımız nasıl olacak da Çubuk'a gidecekler? Bu arkadaşlardan önemli bir kısmı zaten Çubuk'ta yaşayacak, ancak merkezde yaşayacak veya merkez civarında yaşayacak arkadaşlar da şu güzergahı takip edebilirler. Kızılay'da Tuna Caddesi'ni geçince hemen iki üç durak sonra Ego duraklarının bir tanesinde Çubuk'a giden otobüsler kalkmakta. Bu otobüslerin numarasına baktığımız zaman yüz on dört, dört yüz doksan iki, dört yüz seksen yedi Ego hatlarının olduğunu görüyoruz. Siz bu duraktan bu Ego otobüslerine binerek Çubuk'taki yerleşkeye ulaşım sağlayabilirsiniz. Haritayı bu kadar küçültmeme rağmen yol ancak ekrana sığdı. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı eğer merkezde yaşarsanız bir buçuk saatlik yolculuk sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Benim Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi yerleşkelerine ulaşım hakkında söyleyebileceklerim bu kadardı. Benim bu videoda cevaplandırmadığım, unuttuğum bazı şeyler varsa siz bunları soru olarak videonun altına bırakabilirsiniz. Ben bunları eğer biliyorsam cevaplandırmaya çalışırım. Bunun yanı sıra Çubuk'a giden, Bilkent'e giden arkadaşlar ulaşım konusunda tavsiyelerini bu videonun altına yorum olarak bırakırlarsa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.